Evet, Olcay Bey boş geçmedi. Yapıştırdı yine. Nerede o yakışıklı? Olcay burada. Balık. Bir ufak dans ediyorlar. Gördüm orada hani. Gel böyle bu tarafa. Yok, çok şey değil. Gel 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 gel. Aha la la. Kepçe alamadık. Ufak ama orta. Ha? Maalesef. Büyük var diye sevindik ama olsun. Bu da güzel. Başarı siftah. O zaman sal bakayım hadi.
Herkese rastgele. Bunu da salalım arkadaşlar.
Sal bakayım abi. Hemen. Videoyu kapatmadan direkt önce bir kaşığını kurtar kral. Kendisi benim sabahtan beri 4 tane videomu çekmedi sağ olsun ama ben ona güzellik yapıyorum ya. Evet. Var mı 35-40 santimi?
Var var.
Var. Evet.
Her türlü var.
Var var. Sal bakalım.
Ama salıyoruz arkadaşlar.
Hoppala. Bay bay. Evet, rastgele Oktay Bey.
Oğlum şeyler kan oldu lan.